Evet arkadaşlar, bugün önümüzdeki Paris Majör'ünün stickerlarına bakacağız. Konsept olarak bir arkadaş böyle bir şey yapmış. Bayağı güzel gözüküyor.
Yani gerçekten böyle bir şey olacaksa bayağı pahalı bir şey olacak.
Evet, kesinlikle biliyorsunuz şu ne denir illüzyonumsu şey bir önceki stickerlarda gelmişti kapsülde. Bayağı beş altı tane sticker'ı bu şekilde böyle oynadıkça değişiyordu. Güzel konsept. Bence oluru var. Niye olmasın ama yani bu kadar uğraşılmış bir şey oyuna eklerler mi bilmiyorum. Bir de böyle bir imza sticker'ı var. Bayağı güzel olmuş. Yani evet, kesinlikle sevdim.
Çok güzel duruyor yalnız tasarımı.
Normalde ben imza stickerlarını sevmem. Ama şu boşluk birazcık şey olmuş ya. Bazı desenli kostümlerin üstünde desenlerin oraya geldi mi görüntüyü bozar. Ya böyle dümdüz bir renk skin olması lazım. Şu yeni çıkan simsiyah gibi mesela, evet kesinlikle.
Düz siyah iyi gider mesela.
Simsiyah gibi bir şey olması lazım. Öteki türlü kötü olur. Yani gayet güzel bu arada. Borusal şeyler hoşuma gitmese de Rio'dan mesela yüz kat daha iyi.
Evet.
iki bin yirmi R M R'den yüz kat daha iyi.
Evet evet.
Şeye tercih etmem tabii ki Stockholm ve Antwerp stickerlarını. Ama bunlar gayet güzel.
Onlar gerçekten başarılıydı ama ya.
Evet, iki bin on beş stickerlarını da anımsatmış. Ki ben iki bin on beş Katowice stickerlarını severim. Bak Paris'i falan buraya yazmış. Gayet güzel olmuş. Güzel de holosu var.
Takımın logosuyla çok bozmadan bence iyi iş çıkarmışlar.
Normalleri de bu şekilde. Gayet güzel. Heroic'in yeni logosuyla nasıl olurdu diye yapmış.
He, Antwerp üzerinden değerlendirmiş, tamam.
Bu da şey konsepti. Hatıra kostümleri oluyor ya, souvenir. Yani bir haritanın şeyi. İki takım. Bir de buraya yeni konsepte bak. Yine aynısından yapmış ama Cloud nine bu sefer mavi. Çok güzel olmuş.
Abi çok iyi ya.
Mavisi daha güzel olmuş. Altının içine direkt mavi.
Şey gibi StatTrak havası katmış biraz. <laughs>
Kesinlikle. Evet. Bakın bir Heroic'i gösteriyor. Bir Cloud nine'i gösteriyor. Çarpışan iki takım harita. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.